Merhaba arkadaşlar. Okullarda yaşanan son dakika önemli gelişmelere ve bugünün tüm ayrıntılarına bakacağız. Ne gibi önemli gelişmeler var? Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle Metaverse'den başlamak istiyorum. Bugün zaten tüm ayrıntıları aktardık. Sadece bu videoda da kısa bir özet geçeceğiz. Günün özetini hemen belirtelim. Metaverse eğitimde genişliyor. Yani eğitim alanında da gelişliyor. Mesleki eğitimde biliyorsunuz Metaverse vardı ve şu anda birçok eğitim alanında genişlemeye başladı. Bazı okullarda yavaş yavaş da muhtemelen bu sene içerisinde kullanılmaya başlayacaktır. Peki Metaverse ne ve ne alanda kullanılacak? Örnek veriyorum, e, coğrafya dersi için veya bir tarih dersi için sanal gerçeklik gözlüğü ile öğrenciler ders işleyecek. Yani bir nevi bilgisayarla ders işleyeceksiniz. Bu da çok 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 eğlenceli olacaktır dersler için. Yani şu anda bazı sıkılan öğrenciler veya bir tarih dersini, işte coğrafya dersini sevmeyen öğrenci Metaverse ile birlikte çok daha bu dersleri sevebilecek. Çünkü gerçekten güzel bir uygulama. Onun dışında uzaktan eğitime bir değinelim hemen kısaca. Biliyorsunuz uzmanlar bir uyarı yaptı maalesef ki. Yeni bir dalga beklendiği belirtildi sonbahar aylarında. O nedenle en hızlı bir şekilde hem maske hem de aşılanmanın olması gerektiği belirtildi. Ama tabii ki bakalım önümüzdeki süreç bunu belirtecek etkinlerden biri de, e, bu. Peki ek sınava değinelim. Ek sınav olacaktır. Her sene olduğu gibi olacaktır. Olmasa bile kredi verilecektir. otuz beş kredi verilecektir. Eğer, e, olmazsa da e, bu konu hakkında sizleri zaten bilgilendireceğiz. Ama zaten olmama gibi bir ihtimali çok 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 düşük, neredeyse yok kadar denecek, e, bir ihtimal. Yani muhtemelen yüksek ihtimalle ya kredi verilecek ya da ek sınav olacaktır. İçiniz rahat olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.